Sol mu? Sağ işte. Hadi şuraya gel sen hadi.
Adana'da bir tırda sürücünün uyurken elinden düşürdüğü sigaradan yangın çıktı. otuz iki yaşındaki sürücü alevler içinde kalan kabinden son anda kurtulmayı başardı. Edinilen bilgiye göre olay gece saat sıfır iki sıralarında Tarsus-Adana-Gaziantep otoyolundaki tır parkında yaşandı. İddialara göre bir gıda firmasına ait nakliye tırını kullanan sürücü otuz iki yaşındaki Mehmet Yarış sıfır bir C G Y kırk bir plakalı aracını park alanına çekti. Uyumadan önce son bir kez sigara yakan Yarış bu sırada uykuya daldı. Sürücünün elinden düşen sigara bir anda kabini alevler içinde bıraktı. Alevler arasında kalan sürücü araçtan kendini son anda dışarı atmayı başardı. Sürücü yangın tüpüyle araca müdahale etti ancak yangın kısa sürede büyüdü. Haber verilmesi üzerine olay yerine gelen Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürdü. Tırın tamamen kullanılamaz hale geldiği olayla ilgili soruşturmanın ise başlatıldığı bildirildi.